Şimdi arkadaşlar biz turbomuzun balans ayarına baktırıyoruz burada.
Videoya çekelim.
Yine ustamla berabersiniz bu arada.
Merhaba.
Ustamı da bayağı sevdiniz, bayağı izlendi videosu. Şimdi turbomuzun balansı yüksek çıktı bayağı. Şimdi ustamız bunu ayarlayacak. Videoya devam edeceğiz. Ayarladıktan sonraki balansını da göstereceğiz. Siz şöyle bakın.
Çekiyorum.
Tamam. Gördüğünüz gibi balans bayağı yüksek çıkıyor. Bir de ayarlandıktan sonra devam edeceğiz.
Bu balans değeri yüksek. Yeşil çizginin dışına çıktığı için turboda ses mevcut olur. Ötme yapar.
Evet. Tamam.
Yeşil çizginin içine aldığımız zaman balansımız alınmış olacak ve turboda ötme olmayacak.
Tamam hocam. Şimdi usta balans ayarı yapmaya devam ediyor. İlk başlarda balansımız çok yüksekti. Yavaş yavaş düşürmeye başladık. Evet. Balans ayarını da izliyorsunuz bu arada. Evet, gördüğünüz gibi balans düşmeye başladı yavaş yavaş. Videomuza balans ayarı yapılınca son olarak gösterip devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ustam turbomuzun balansını yaptı. Şimdi tekrardan bir test edeceğiz. Önceki videoda gördüğünüz gibi yeşil çizginin üstüne çıkıyordu ve sürekli ivme halindeydi yukarıya doğru. Ama artık o ivmeyi kesti. Turbo şu anda balans oldu. Ustam bir deneme yapacak. Ona göre biz de göreceğiz. Buyur ustam.
Evet, gördüğünüz gibi yeşil çizginin içinde. Bu da balansı tamam demektir.
Evet.
Ustamıza çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, Çorum Turbo'da ustamızı bulabilirsiniz.